Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Artık hesabımızı maxlıyoruz. Maxlıyoruz derken çoğu kartı 14 levelden 15 level yapamadık. Çünkü oyun kart başına 50.000 joker istiyor bildiğiniz gibi. Ama artık hesapta 14 levelden düşük hiçbir kartım kalmadı. Yani artık kart biriktirmemize veya altın biriktirmemize ihtiyaç yok. Sadece joker basacağız. Sadece burada 100.000 altın verip artık yeni şampiyon Goblinstein'ı da max level yapacağız. Tamam, bunu burada maxlayalım hemen. Güzel. Artan kartlardan dolayı da 28.000 elit joker kart verdi. İşte bahsettiğim joker kart bu. 14 levelden 15 level yapmak için kart başına 50.000 joker kart istiyor. Onun dışında hesap tanıtım videosu çok isteniyordu. Burada hesabımı size tanıtacağım. Emojiler, kule görünümleri, kart levelleri, yani merak ettiklerinizi gösterip sonra maçlarımıza geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar zaten tüm kartlarımız 14-15 level olduğu için çok bir şey göstermeye gerek yok aslında ama yine de hani böyle merak ediyorsanız göstereyim. İlk önce 14 levelleri gösterecek şekilde ayarladım. Ondan sonra 15 level olan kartlarımız da bunlar. Aslında 15 level çok kartımız var yine de tabii ki. Bunun dışında özellikle emojiler ve kule görünümleri çok merak ediliyor arkadaşlar. İlk önce kule görünümlerimizi gösterelim burada. Kule görünümleri işte etkinlikle verilenler, Royal Pass'le verilenler falan. Zaten onun dışında bir kule görünümü galiba alamıyoruz. İki tane de oyun ücretsiz vermişti. Bir ara linkle falan dağıtılıyordu. Hatta ben linki size göstermiştim zaten. Burada özellikle şu kule görünümünü çok merak ediyorum. Ortasında bu zenci domuz binicisi olanı. Bunu hiç kullanmadım çünkü daha önce. Nasıl bir şey, nereden aldım onu bile bilmiyorum. Onun dışındaki tüm kule görünümlerimiz bunlar. Şu pembe olan da güzelmiş ama bilmiyorum. Yani eğer burada beğendiğiniz kule görünümü varsa onu söylersiniz. Özellikle yorumlarda belirtirsiniz. Bundan sonraki maçlarımızı o kule görünümüyle de atabiliriz. Şimdi emojilere geçelim. Şimdi emojiler ve flamalar kaldı. İlk önce emojilere geçeceğiz. Burada 8 tane emoji benim özellikle videoda kullandığım, maçlarda kullandığım emojiler. Onun altındaki emojiler de genelde kullanmadığım ama hesabımızda bulunan emojiler. Burada özellikle esneyen prenses emojisi çok kullanılıyor. Rakip size karşı böyle zayıf kaldığında bunu atıyorsunuz. Ben daha önce hiç kullanmadım çünkü benim de sinirim bozuyor. Görüntü olarak böyle çok saçma bir görüntü varmış gibi geliyor bana. Burada balıkçı ipnesi neden ne arıyor bilmiyorum. Bir an balıkçıya kalp mi atmışız zannettim burada. Ne yaptık şu an? Balıkçıyı sildik mi? İlk 8 karta mı koyduk? Neyse orada bir şey yaptık ama pek anlamadım ben orayı. Onun dışında bundan sonra zaten genelde sizde de bulunan, herkeste bulunan kule görünümleri var. Şurada mesela internet kopma kule görünümünü de bir ara kullanacaktım ama ondan sonra vazgeçtim. Çünkü rakibe internetim koptu desen ne olacak? Yani maç kaybetme sebebim bu desen ne olacak? Rakip onu düşünmüyor ki, adam kazanıyor maçını, devam ediyor. Şuna çok sinir olmuştum. Sanki böyle siktir boktan bir Çinli beni alkışlıyormuş gibi bir emoji var burada. Şunu tekrar gösterelim bir. Evet. Bu arada hala emojiler devam ediyormuş. Ben bitti zannettim orada bir pembe çizgi belirdiğinden dolayı. Bu ne? Bu emoji ilk defa görüyorum bu arada. Eyvah. Mini Pekka pankekin içinden çıkıyor burada. Ya bazı saçma emojiler de çok var oyunda. Yani bir anlamı yok. Her emojiye de bir anlam yüklememek lazım bence. Mesela şunu da ilk defa görüyorum. Ne oluyor? Okçu ok atarken beceremiyor ok atmayı. Salak salak bakıyor sonra. Şaşkın bir bakış var burada. Evet. Burada buz ruhu evrimi için özellikle bir emoji getirilmişti. Onu gösteriyor da buz ruhu evrimi çok zayıf kaldığı için bu oyunda özellikle yani emojisini bile tercih etmeye gerek duymuyoruz. Emojiler hala bitmedi. Şu yeni gelmişti galiba.
Evet, bunu çok kullanan var. O ne lan? O en son çıkan iki tane o şey. Ya olmuş mu sence? Evet. Onun dışında artık emojilerimiz bitti. Şunlar en son ücretli olan emojilerdi ama bu şampiyon kartı maxlamak için para verdik. Orada bu emojiler de bedavaya geldi ama kullanılacak bir yanı yok yani. Hiçbir anlamı yok baksanıza. Bir de şurada elektro ejderha emojimiz var. En yeniler bunlar. Evet. Ha, bu güzelmiş bu arada. Bu çok güzelmiş. Bunu ilk defa gördüm. Ama bir anlamı yok tabii ki bunların. Şimdi flamalara geçelim artık. Burada toplamda 148 tane flamamız varmış. Flama çok merak edilmiyor diye biliyorum. O yüzden hızlıca gösterelim. Ondan sonra artık ilk rakibimizi bulalım. Aslında bazı flamalar ilgi çekici oluyor. Mesela şu keşiş özellikle. Koç binicisi falan da güzel duruyor ama hareketli flamalar her zaman daha iyi duruyor tabii ki. Şurada avcı flaması da hoşuma gitti mesela. Ya flamalar aslında evet güzel, ilgi çekici ama emojiyi mesela sürekli spamlıyorsunuz. Flama en başta sadece maça girerken gözüküyor ya. O yüzden flamayı herhalde çok beğenemiyoruz. Şurada hareketli muhafız flaması var mesela şu. Bu da güzelmiş. Herhalde bu da muhafız evrimiyle beraber gelen flamalardan bir tanesi. Onun dışında özellikle böyle beğenirsek durdurup bakarız. Şu neymiş? Bunu galiba ilk defa görüyorum. Evrimli bombacı düşüyor, sonra bomba atıyor, kalp çıkıyor. Bu yani güzelmiş diyeceğim de emoji olsa güzel olurdu ya. Bu flama için çok saçma yani. Evet, burada artık flamalarımız bitti. Hareketli bir flama kullansak hangisini kullansak daha iyi olur bizim için? Tamam, şunu kullanalım. Bu güzel duruyor bu arada, evet. Tamam, bunu kullanalım. Evet arkadaşlar, hesabımızı merak eden bayağı kişi vardı. O yüzden bunları gösterdim. Özellikle ayrıyeten bir video yapmak istemedim. Çünkü gördüğünüz gibi 2-3 dakikada hesap tanıtımı yapabiliyoruz bu oyunda. Burada açacağımız bir iki tane sandığımız kaldı arkadaşlar. Onları açıp umarım böyle güzel kartlar çıkarttıktan sonra artık ilk rakibimizi de bulacağız. Bir şampiyon kart bile vermedi büyülü sandıktan. Çok garip. Vere vere siktir boktan dev goblin verdi. Neyse, olabilir. Belki dev sandıktan şansımızı zorlarız şöyle. Gene dev goblin verdi orada bu arada. Evet. İnanılmaz gerçekten. Hiçbir şey çıkmadı. Şurada iki tane şanslı kutumuz var. Artık zorluyorum hani bir şeyler çıksın, en azından bir efsanevi kart, bir şampiyon kart falan diye de 2850 altın çok güzel. Bu da 2 yıldız. Bundan da bir şey vermeyecek. Bu yeni gelen şanslı kutuları bir türlü sevemedim zaten. Yani geldi geleli bir kere kartlar kitabı verdi. Onun dışında hiçbir şey vermedi. Neyse. İlk rakibimizi de bulalım artık. Tamam, karşımıza İmparator geldi. Şöyle bir bol şans diyerek başlayalım. Alman Empire diyor. Klan da bu. Bombacı ile çıkalım arkadan. Bir buz ruhu atalım. Adamı biraz oynamaya zorlamak istiyorum. Sol taraftan Goblinstein'a çıkalım. Atıcı Goblinstein'a anti olacak tabii ki burada. Goblinstein çok güçlü, nerf yiyecek mi yemeyecek mi bilmiyorum ama ben daha yeni maxladım burada. Bombacı bir tane vur lan. Kuleyle beraber aslanım benim. Nesin böyle be? Nesin böyle? Şimdi iskeletleri harcamayacağım. Onun yerine bir özellik Pekka'nın orada güzel bir canını alalım. Tamam, buradan iskeletlerle ilk önce atıcıyı tutalım. Bombacı atmaya gerek yok. Onun yerine şöyle bir Tesla, ondan sonra da Pekka'ya baksın. Bir zehir atmak zorundayız burada.
Bir tomruk atalım. Özellik basarsa mahvedecek bizi çünkü. Evet. Tamam, iskeletlerle de artık gerekli savunmayı yapabiliriz. Şöyle bir iskeletlerle sağa çekelim Pekka'yı. Çok güzel. Bu arada fazla kart harcadık. Orada iskeletlere mal gibi attık. O yüzden böyle oldu. Karşımıza gelen oyuncular arkadaşlar ciddi oyuncular. Nihai şampiyon oyuncuları hepsi. Size ligimiz düşük gelebilir ama ben bu videoyu sezonun 3. veya 4. günü çekiyorum. Siz izlediğinizde büyük ihtimalle sezonun 8. 9. gündür. Çünkü hastaneye falan gitmem gerekti. Araştırma hastanesine. Hani çok ciddi bir şey yok yani, merak etmeyin ama bu durumlardan dolayı ben videoları erken çekiyorum. Karşıma gelen rakiplerde ciddi böyle nihai şampiyonda dereceli oyuncular oluyor genelde. En azından yerel dereceli. Şimdi burada atıcı zaten Tesla'yı görecek. Başka bir şey atmamıza gerek yok ama ciddi bir Pekka atağına gelebilir. O yüzden Goblinstein'ı arkadan salalım. Çok bitişik olmasın diye biraz aralıklı salıyorum bunları. Yoksa canavar şuraya denk gelecek şekilde de yapabiliyoruz. İlk önce bir buz ruhu. Ondan sonra bir evrimli iskelet atalım. Evrimli iskeleti kesecek kartı mutlaka vardır. O yüzden hemen bir özellik basayım. Çok güzel. Kuleye de sağlam bir hasar çıkarttık orada. Balıkçı ölecek. Oradan bir köstebek bırakalım. Tamam, Pekka'yı her türlü tutarız bombacıyla beraber. Bir buz ruhu. Güzel. Ulan Pekka vursun diye neler yaşandı orada. Ve vuracaktı da. Çok garip. Özellik basmadan bir tomruk atalım. Akıl ettim be sonunda özellik basmayı maşallah. Bu zeka var ya, bu zeka başımıza bela olur yani. Tamam, bu kart yani şükürler olsun öldü diyeceğim artık ya vallahi. Tamam, şöyle bir köstebek. Bombacı vuramayacak. Çünkü şu siktir boktan bir kart var ya, onu attı. Şöyle bir buz ruhu. Ağzıma nasıl verdin diyor. Ben de senin sevdiğin pozisyonlardaydım. Yani bunu anlatmak istedik orada. Şimdi seni orospu çocuğu seni. Seni orospu çocuğu. Alman İmparatorluğu koymuş ismini, geri zekalı mal. Kanuni Sultan Süleyman geldiği zaman üstünüze kalelerinizi bırakıp kaçıyordunuz. Ülkeniz eziliyordu da karşımıza çıkamıyordunuz. Şimdi adam oldunuz değil mi artık? Amına kodumun ezikleri. İşte bu tarihi olaylar böyle unutulmuyor arkadaşlar. Tesla ile savunmaya gerek yok. Şöyle, yani var da arkadan savunacağız. Önden atmamızı gerektirecek bir durum yok. Başka kart da atmadı. Hasar olarak öndeyiz. Zaten adam eline verdiğimi anlamış olacak ki salak salak emojiler atmaya başladı. Şöyle bir zehirle birazcık hasar verdikten sonra arkadan buz ruhuyla çıkalım. Savunma çok önemli. Hasar olarak zaten üstünlüğümüz devam ediyor. O yüzden bir sıkıntımız yok. O da özellik basacak. Şöyle bir Tesla bırakalım. Özelliği basalım. Balıkçının çekmesi efsane oldu burada. Balıkçı adama neredeyse ihanet etti. Arkadaki kartları o yüzden çok rahat öldürdük. Tamam, evrimli iskeleti harcamaya gerek yok. Bir buz ruhu bıraktıktan sonra şuradan köstebekle beraber çıkalım. O atıcı istediğin kadar ezberle. Sen noob bir adamsın. Eziksin. Senin fıtratın bu. Tamam, şöyle yapalım. Özellik basmamızı gerektirecek bir durum yok ama şunu biraz daha koruyabiliriz orada. Gerçi hiç atmamıza da gerek yokmuş. Çok iyi savunduk orayı. Bu kadar iyi savunacağımızı hiç tahmin etmiyordum. Tamam. Bir buz ruhu. Çok güzel. Tamam, onu harcadı. Şöyle bir atacağımızı atalım. Ondan sonra tamam çıkalım. Çarpması yok ayrıyeten demek ki.
Şöyle bir zehir bırakalım. Kesinlikle işe yarayacak. Özellikle basacağım. Atıcı erken basalım. Yetişmedi be. Tamam güzel. Zehirle beraber efsane hasarlar verdik. Emoji at. Emoji at. Şöyle bir köstebek. Yok yok, seni nasıl domalttığımı ben gösterdim zaten artık. Tamam şöyle yapalım. Bir zehir. Maç bitti, bunun haberi yok. Kabul etmek istemiyor sadece. Çok güzel, çok güzel. Bir Goblinstein bırakacağız. Bir tomruk. Bir özellik. Tamam şöyle bir iskelet. Zehir. Buz ruhu artı tomruk. Tamam şimdi emoji atsan artık. At emoji. Amına kodumun bu hala maç alabileceğini zannediyor. Alman İmparatorluğu koymuş ismini. Evet arkadaşlar, normalde bu konuya girmeyecektim. Hani çünkü her şey dönem dönem değişebildiği için, ama zamanında adam hani kendi klan ismi böyle German Empire koymuş ya, bayağı gurur duyuyor belli ki. Ve bana emoji atıp hani beni kızdırıyor böyle, beni dinden imandan çıkartıyor. Boşu boşuna böyle geri zekalılar yüzünden zaten küfürbaz olduk. Hani şu kadar bir şey söyleyeyim. Zamanında Kanuni Sultan Süleyman'ın iki tane seferi var biliyorsunuz Alman İmparatorluğu'nun üzerine. Birincisi Viyana kuşatması, ikincisi o meşhur Alman seferi, 13 tane şehir aldığımız. Biz gittiğimiz zaman adamlar aldığımız yere az asker bırakmamıza rağmen orayı almayı bile düşünmüyorlar ki mektup yazıyorlar. Aramızda barış olsun, biz sizi babamız gibi görüyoruz. Siz de bizi oğlunuz gibi görün diye. Kral Şarklen'le Ferdinand karşımıza çıkamamışlar bile. Biz 150 bin kişiyiz, adamlar 200 bin kişi, ona rağmen bize bir meydan savaşı yapamamışlar. Ama şimdi böyle bayağı bir tarihleriyle böyle gurur duyuyorlar ki demek ki klanlarına kadar bu ismi vermişler. Ben normalde bu olaylara girmek istemiyorum. Çünkü Almanların çok güçlü olduğu biliyorsunuz dönemler de oldu. Mesela hani 2. Dünya Savaşı'nda meşhur bir liderle beraber de ortaya çıktılar. İsmini söylemiyorum çünkü YouTube sonrasında sıkıntı çıkartabiliyor her boka. Bir köstebek atalım. Bol şans ilk önce ben dedim zaten. Bol şans dememe şu an gerek yok. Bir bombacı bıraksak peki burada. Elimde zehir olsa güzel olurdu. Bu sefer evet tomruk olabilir diyecektim. Şimdi bu adam binici oynuyor olabilir. Ki büyük ihtimalle 2-6 destesi aslında. Bir iskelet bırakalım onun önüne. Tamam soldan bir binici geleceği zaten belliydi ya. Bir buz ruhu. Bir tomruk da atalım. Güzel. Buz golemi çok sıkıntı ya. Canı bence fazla yani. 2 iksirlik bir kart için canı çok fazla hatta, öyle söyleyeyim. Burada Goblinstein'e güvenebiliriz aslında. Tekrardan binici döndürmeye çalışıyor. Acaba biniciyi savunmada Goblinstein nasıl olur ya? Sürekli hani dondurma falan atıyor ya. Yani çarpma atıyor daha doğrusu, dondurma demeyelim de. Buradan Goblinstein'le beraber çıkacağım. Sağ taraftan bir binici atağına gelecek zaten. Tesla'yı erken koyarsak binici görmüyor. Tam binici gelirken koyarsak görüyor. Buraya kadar biniciyi çekebiliyoruz, haberiniz olsun. Yani bu kadar kolay ölmeseydi keşke. Bu şampiyon kart değil herhalde ya. Tamam karıştı demek ki. Ben şampiyon kart zannetmiştim ki. Tamam şöyle yapalım. Bir Tesla atalım.
Güzel. Bir tomruk bıraksak burada. Tamam, Tesla'yı görmesi iyi oldu. Kaleye en fazla bir tane vuracak. Güzel. Bir Goblinstein atalım. Gene alev topu tomruk yapabilir. Destesi hızlı dönüyor. Özelliği ama erken bassak da bizim işimize yaramıyor. Yapacak bir şey yok. Kuleye kadar gittiği zaman bir özellik basalım. Tamam, tomruk atana kadar biraz hasar verelim. Çok güzel oldu bu. Fena bir hasar çıkarttık orada. İşte yeni şampiyon kartın zaten en sevdiğim olayı da bu. Ama tomruğunu harcadı mı? Harcadı aslında. Şöyle bir iskelet atalım. Arkaya kadar gidecek o iskeletler. O yüzden bu şekilde atıyorum. Silahşöre de bulaşacaklar yani, merak etmeyin. Şimdi bir köstebek bırakalım. Bir buz ruhu bırakalım. Tomruğu döndü ama olsun, bir bombacı da bırakalım. Alev topunu bir yerde buna harcatmak istiyorum aslında ama topu çok erken kestim orada. Bir zehir. Güzel. İskelet atalım. Zehirin içinde biraz fazla kalsın ki ölsün. Şöyle bir Tesla atalım. Bir buz ruhu. Alev topu da atmasın diye biraz Tesla'yı önden koydum. Şimdi adam da alev topunu hiçbir şekilde kullanmıyor ki arkadaş ya. Tamam, şöyle bir zehir hemen. İki taraftan da evrimli iskeletleri geberteceğiz hem. Bir Tesla. Güzel. Silahşör de orada zehirin içinde fazla kaldı. İyi oldu bu. Goblinstein atalım. Alev topu tomruk yapabilir ama binici atarsa özellik basmak için böyle oynadım. Şöyle bir tomruk atsak işe yaramaz. Tamam, buradan zehir de artık işe yaramaz. Tesla'yı atalım. Bu taraftan aslında gelebilir. Bir özellik bassak böyle. İki tarafa da fena hasar vermedik. Buradan binici gelecek artık. Tamam. Tesla'yı döndürelim. Yani bunu da umarım tomruğu akıl etmez ya. Güzel. Tamam. Alev topunu harcadığı için Goblinstein'la beraber çıkacağız burada. Özelliği umarım bastırır bize. Özelliği erken basacağım çünkü kart gelecek burada. Evet, mesela topu erken öldüreceğiz en azından. Çok güzel. İyi oyun diyelim. Bu maçı da rahat aldık. Zaten uzatmalarda özellikle tutamazdı. Adam 1x'te çok hızlı oynamalıydı. Orada hata yaptı. Hani savunmayı minimum tutup böyle saldırıyı maksimum yapmalıydı ama onu yapmayı akıl etmedi. Tamam, ikinci maçımızı da güzel bir şekilde geçirdik. Üçüncü rakibimizi bulduk artık. Bol şans diyerek başlayalım. Arkadan bir iskeletlerle beraber çıkalım. Dediğim gibi Goblinstein'ı fazla kullanalım çünkü maçın kaderini bu kart belirliyor şu anda. Nerf yemedi, hala çok güçlü. Gerçi ben bunu maxladım ya, bu yakın zamanda nerf yer demedi demeyin. Bir köstebek atsak. Buna tomruk atabiliriz bombacı yaşatmak için ama önünde bir atak yapmayacağım, o yüzden çok düşünmüyorum. Goblinstein'la mı çıksak, Tesla'yla mı? Tesla atalım. Belki bir balon gelir, en azından gelmesin. Tamam, iskelet atmaya gerek yok burada. İyice çok gereksiz de harcamayalım. Zaten öfkeden ölüyor ya. Bu taraftan bir Goblinstein'a çıkalım. Goblinstein'ı ikiye bölünce çok işe yaramıyor. Sadece ortada Felaket Kulesi, Tesla gibi kartlar varsa çok iş yapıyor. Ya da işte iskelet ordusu falan.
Tesla görecek şekilde iskeletlerle çekelim. Güzel. Pekka'yı arkaya çekemeyiz ama en azından köstebekle verebileceğimiz hasarlara bakalım. Bir özellik. Erkenden basayım dedim orada. Güzel. Pekka'nın yani biraz canını aldık. Fena değil ya. Güzel oldu. Burada evrimli iskelet umarım beklenileni karşılar. Ama eyvah eyvah, bu nasıl bir atak ya? Tamam şöyle yapalım, ne yapalım. İskeleti atalım hemen. Allah'tan evrimli dev goblin dönmedi adamın. Ulan evrimli iskelet biraz daha yaşasan. Bir tomruk. Ya güzel savunduk gibi gözüktü ama evrimli dev goblin artı PK yaptığında, hatta evrimli dev goblin hatta evrimli PK yapabilir adam. Bunu yaptığında biz neyle savunacağız? Ben şu an bayağı tedirginim yani. Adam arkadan PK attığı an çok sıkıntı yaşayacağız şu an. Evet. Neyse bir evrimli köstebek atalım ama Goblinstein'i savunmada kullansam daha iyi olacak gibi hissediyorum şu an. Bir buz ruhu atalım sadece burada. Baksanıza. Daha ilk fırsatta hemen atıyor. Şöyle bir zehir atalım. Birazdan bombacı hareket edip zehirin içine girecek. Girdi bile. İşte güzel de bir Goblinstein'la çıkalım ama evrimli dev goblin artı evrimli Pekka'yı bu desteğe savunma imkanımın olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Bir bombacı bıraksak. Tamam, bir iskelet. Özellik basalım. Bir Tesla atalım. Bir bombacı. Tekrar iskelet. Şöyle yapsak. Tamam, şöyle bir Tesla atalım burada tekrardan. Bir evrimli iskelet. Güzel. Ya destede bir de tecrübesizim, ona rağmen gene de güzel oynadık. 20 saniye kaldı. İşini erken bitirmeyi deneyelim. PK tekrar gelecek ama bu sefer de köstebeğe güvenmem lazım. Yapacak bir şey yok. PK ile profesörü kesecek. Özelliği erken basalım. Allah'tan arkaya atmıyor PK'yı. Yani profesörü öldürse özellik basamayacağız aslında. Tamam, iyi oyundu diyelim ya. Bu maç çok kritik oldu benim için. Gerçekten çok zorlandım. Adam da saygı duydu bize bu arada. Bu desteğiyle onu yendiğimiz için. Acayip korkutucu bir savunmaydı ya. Özellikle bu desteğiyle, hani desteği de gerçekten bu videoyu çekmek için videodan önce 3-4 maç attım bu desteğiyle. Hani o kadar biliyorum. Üçüncü maç efsane geçti. Şurada bir sandığımız var. Büyülü sandıktan bu sefer şampiyon kart hissettim gibi. Hadi bakalım. Evet. Evet, şampiyon kart. Şunun burnuna bak amına koyayım. Şampiyon kart işte bu. Enderliği yanlış yazılmış. Tamam, son rakibimizi de bulalım artık. Anthony geldi karşımıza. Böyle bir futbolcu vardı yanılmıyorsam. Bol şans diyelim. Pekka neden hala bu kadar çok kullanılıyor anlamıyorum diyeceğim de güçlü işte hala. Ne kadar zorladı bizi orada. Şimdi zehir mi atsak, Goblinstein mi atsak ya? Bence zehir atalım ilk önce. Şunun birazcık canını alalım. Goblinstein'ı daha iyi bir yerde kullanabiliriz. Bir Tesla dikelim. Tam ortalı.
Şöyle bir... Umarım böyle öldürebiliriz bunu ya. Bunu öldürsek ne olacak? Dev Goblin kulenin anasını belledi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu amına kodumun Dev Goblin'ini köprüden basmayı bilen burada nihai şampiyona çıkıyor demek ki. Ya şu Allah aşkına şu meta bitsin lan geri zekalı Supercell ekibi. Artık birazcık yani müdahale edin. Size illaki böyle küfrün ötesine mi geçeyim? Yani küfür etmeyeyim, size böyle fiziksel bir şiddet mi uygulamam gerekiyor Supercell ekibi? Gerçekten şeytan diyor şu ibnelere böyle damacanaya oturtturuver ya. Vallahi basacağım özellik. Mini Pekka'yı da öldürebiliriz belki duruma göre. Yok, hiç öldürmeye yaklaşmadık bile ya. Bir tomruk atalım, fişekçi de ölsün. Ölmeyecek tabi de yani şu da vurduktan sonra ölecek. Hadi hadi vur artık lütfen. Evet. Evrimli iskeletlere güveniyorum ama adamda öfke çarpma tarzı bir şey vardı zaten. Daha ilk atağında bile attı. Az önceki eşleşmede çok zorlandık. Bu daha da zor çünkü orada en azından PK'yı falan savunabiliyorduk yani. Burada ne yapacağız bilmiyorum. Bir evrimli iskelet atalım. Zaten öfkesi vardır. Evet. Orası böyle noob olduğu için öfkeyi aslında hızlı basıyor. Birazcık beklesek bir şeyler yapabilirmişiz. Güzel savunduk yine de. Neredeyse hasar bilemedik. Çok az bir hasar yedik. Ya şu an 3x'e kadar dayanmam lazım ki köstebeği sürekli hiç buna nefes aldırmadan atabileyim. Yoksa bir şey yapamıyoruz gördüğünüz gibi. Şu an benim gördüğüm rakiplerin en büyük hatası, bak bu rakip de onu yapıyor mesela. İlk önce canavarı kesmeye çalışıyorlar. Bu bence salaklık. Yani ilk önce profesörü kes ki özellik basamayalım orada. Bir tomruk atalım, kıvılcımı tutmayalım. O da kıvılcımın önüne bir şey atamayabilir eğer sağlam bir atak çıkartırsak çünkü. Profesör ölmesen orada maç bizdeydi. Profesörcük, küçük profesör, ahlaksız profesör seni. Tamam neyse. Şöyle yapalım bir. Güzel. Ya bu nasıl bir savunma arkadaş ya. Bir evrimli iskelet de atalım. Ne kadar zorlandığımı görüyorsunuz değil mi? Bir Goblinstein atalım. Evet. Bu sefer direkt bu taraftan çıktı. Zaten benim istediğim de buydu aslında. Özellik basalım. Kıvılcımı orada bayağı bir alırız. Bir bombacı. Bir buzruğu. Bir köstebek. Çok güzel. Bir iskelet. Şu savunmayı gerçekten nasıl yaptığımı bilmiyorum yani. Destede herhalde tecrübe kazandık orospu çocuklarına karşı. Bir zehir bir tık önden bıraksak mı? Tamam. Bir özellik basalım. Fena değil. Fena değil de bu savunmaları çok zor yapıyorum ya.
Tamam, oradan fazla bir şey atmamıza gerek yok. Köstebeği atalım. Tekrardan Tesla'yı hızlı döndürmeye çalışıyorum. Ne var ne yok atıyorum. Evrimli köstebek döndüğü an saldırıya geçmeyi hedefliyorum burada. Tekrardan çıkalım. Ne atacağını tahmin ediyorum ama belki bu sefer savunamaz. Evrimli iskeletlere güvenebiliriz. En azından öfkeyi saldırıda harcayamaz. Güzel. Evrimli köstebek. Tamam, şöyle deneyeceğiz şansımızı. Bir buz ruhu. Bir iskelet artı bombacı. Tekrardan zehir. Tekrardan köstebek. Artık burada nefes aldırmayacağım. 3x'te zaten eşleşmenin rahatlayacağını söylemiştim. Artık bundan sonra rahatız. Buradan maç verirsek komik olur zaten. Sana iyi oyundu demeyeceğim. Sen kıvılcım atıp önüne dev goblin basan bir adamsın. Hadi bak küfretmedim. O son anda iyi oyun dediğin için küfretmedim. Gerçi oyun size izin veriyor be. Gerçi oyun size izin veriyor. Çünkü normalde kimse kendini bu kadar aşağılık bir konuma düşürmez. Oyun izin verdiği için bu şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Eğer oyun mesela bu kartları getirmemiş olsaydı böyle bir pişlik çıkmayacaktı. Ha diyebilirsiniz. Sen ilk tanındığın zaman Dev Goblin Kıvılcım oynuyordun diye. Ben de çünkü tek max deste Dev Goblin Kıvılcım'dı ve o zamanlar kart basmak kolay değildi. Oyuna para da yatırmıyordum çünkü bir kazancım da yoktu. Hani gidip çalışsak bile bir asgari ücreti düşünün mesela o zaman. Bir de oyunda istenilen paraları düşünün. Şu an bir yeni gelen kartı bile sadece bir kartı maxlamak için 1600 TL istiyor. Onun üzerine de 50.000 joker kart istiyor yani. Böyle düşünün. O yüzden ben zamanında Dev Goblin Kıvılcım oynuyordum. Şimdi oynadığımız desteler arasında Dev Goblin Kıvılcım hiçbir zaman olmadı mesela. Sadece arada böyle bir nostalji olsun diye eskiye dönmek için oynarsak oynuyoruz video için. Neyse arkadaşlar, destede tecrübe kazandık. Özellikle şu son iki eşleşmeyi nasıl yendik bilmiyorum. O kadar zordu ki özellikle sadece köprüden Dev Goblin basmaları bile bu desteği çok zorluyor. Çünkü Tesla evrimli değil. Evrimli Tesla olsa gene daha rahat savunabilirdik. Hani en azından evrimli Tesla bir şok dalgası atsa, örnek veriyorum, Kıvılcım'ın o enerjisini keserdi. Öyle şeyler de yapamıyoruz. O yüzden bayağı zorlandık zaten. Bu destede biraz daha tecrübe kazandıktan sonra bu sezon bu desteyle de bayağı video çekerim. Eğer video hoşunuza gittiyse diyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.